HEP FUTBOL kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba abi, iyi yayınlar diyelim. <clears throat>
İyi yayınlar abi, teşekkürler. Dün 16. Haftanın maçlarıyla ilgili görüşlerimizi aktardık. Futbolcu, oyuncu önerilerimizi her maça özel yaptık. Şimdi bugün de iki ayrı kadro önerimizi yapıyor olacağız. Kadro önerilerimizden önce aslında bir hatırlatmamız olacak. Onu da senden alalım istersen.
Evet, şimdi bu ödül sistemiyle ilgili bazı sıkıntılar yaşadık. Hepimiz biliyorsunuz. Bu sosyal ligde puanlamalar, ligin içindeki takımların puanlarının yansımaması, kimi takımların kendiliğinden çıkması, haberi yokken çıkması, kimi puanların eksik yansıması. Bu tarz şeyler bizim çok canımızı sıktı. 400 küsur tane takım var. Bu kadar sorumluluğu da aldık. Kendimiz de emek de verdik, uğraştık ama maalesef sosyal ligin resmi hesabıyla onlarca yazışmamıza rağmen sorunlarımızı çözmediler.
Evet.
Yani ligimizin içine hükmedemedik. Biz de daha fazla sıkıntıya mahal vermemek için, insanların aklında daha fazla soru işareti kalmaması için ki insanlar bize sürekli hani veryansın demeyeyim ama hani olan sorunlarından bahsettiler. Kimse bize ya siz işte şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz demediler ama işte benim puanım görünmüyor, benim şu kadar eksik görünüyor, eksik yansımış gibi şikayetlerini söylediler.
Hı hı. Hı hı.
Biz de bunun üzerine bu puanlama sisteminin çok sağlıklı olmayacağı kanaatine vardık. Yani 16 haftada çözülmeyen sorun artık daha da çözülmez diye düşündük. Bu yüzden ödül sistemimizi değiştirdik.
Evet.
Ödül sistemimizi nasıl değiştirdik?
Evet.
16. haftadan, yani bu haftadan itibaren başlayacak. Sadece şu, o hafta yani veya 2 hafta birinci gelen ödülün sahibi olacak. Yani herhangi biri 16. ya da 17. hafta üst üste ligimizin birincisi olursa gene ödülü kazanacak. Ya da kim 2 hafta ligimizin birincisi olursa ödülü hak kazanacak. Yani bu kadar basit. 2 haftada sürebilir, 20 haftada sürebilir.
Evet.
Böylece hani ben anlatayım sana, çok kısa bir şey soracağım abi aynı zamanda. Hani ben böylece herkesin bizde daha güncel olacağını düşünüyoruz. Daha dinamik olacağını da düşünüyoruz bu puanlama ile ilgili.
Hı hı.
Böyle bir seninle ortak karar aldık abi. Senden dinleyelim istersen.
Evet. Abi burada şunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi ligimizde bir kişiye ait 3 takım, 4 takım, 5 takım gibi durumlar var. Burada işte o takım da benimdi, bu takım da benimdi. İkisinde de birinci olduğum gibi bir şey de olmasın. Hani takım hangi takımsa o takım 2 hafta, ikinci haftada birinciliğe ulaştığında biz ona ödülünü veriyor olacağız. Ödül dediğimizde bu arada artırdık ödülümüzü. 200 lira, 200 Türk lirası veriyor olacağız. İki kez birincilik alan takımımıza.
Kesinlikle takım adı değişmesini kabul etmiyoruz.
Evet.
Onu da buradan söyleyelim. Yok A1, yok B1, sonra bunu A1 yapmıştım ben. O zaman birinciydim, şimdi de birinciyim gibi. Senin de dediğin gibi.
Evet.
Kesinlikle bunu birinci, ya bunu kabul etmiyoruz. Biz aynı takım ismini gördüğümüz sürece ona ödülü vereceğiz yani.
Evet. Yani burada aklıma hani farklı bir şey geldi ama herhalde ona da tenezzül etmeyiz diye düşünüyorum. Yani herkesi yine ligimize davet ediyoruz. İşi daha basitleştirdik, öyle söyleyelim. Yani puan tablosunu biz tutuyorduk. Az önce Batuhan abinin söylediği gibi büyük emek veriyorduk. Şimdi o işi hem sizin için de o karmaşayı hem kendimiz için de daha basit hale getirdik. Hafta birincisi kimse direkt ona bakıyor olacağız. İki kez hafta birincisi olan arkadaşımıza da takımımıza da 200 TL ücreti de ödülü de arttırdık. 200 TL ödülümüzü direkt veriyor olacağız. Bu şekilde.
Tamamdır. Bunu diğer videolarımızda tekrar tekrar hatırlatacağız.
Evet.
Sosyal medya hesaplarımızı hemen çok kısa hatırlatalım istersen. Facebook.
Seyithan'a aleyküm selam diyeyim abi bir. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam Seyithan.
Aleykümselam Seyit Hancım.
Evet, buyur abi.
Van'a selamlar diyelim. Facebook hesabımız Hep Futbol. Instagram hesabımız Hep Futbol 3L ile ve Twitter hesabımız Hep_futbol.
Hı hı.
Sosyal medya hesaplarımızdan da takip edilmemizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ve <clears throat> bu haftaki kadromuza geçiyoruz. Bu hafta aslında biraz puan baremi daha yüksek olabilir. Onu da söyleyelim. Favori takım çok var çünkü. Çok fazla var.
Evet.
Öncelikle kaleden başlayalım. Kaleye Adana Demirspor'dan Muriç, bir yedek olarak da Muhammed'i düşündük. Muhammed biliyorsunuz şu an çok düşük bütçeli ve formayı da Volkan Babacan'dan aldı. Bu hafta hem Adana Demir'in hem de Başakşehir'in, özellikle Başakşehir'in gol yemeden kazanacağını düşünüyoruz.
Evet. Hı hı.
Savunma hattında Başakşehir'den Hasan Ali, Emre Belözoğlu geldikten sonra hücuma daha fazla destek verdi ve formayı da kaptı zaten biliyorsun. Hasan Ali'ye yer verdik.
Hı hı.
2 hafta önceki bizim bonusumuz, bizi yüzümüzü kara çıkartmayan Selim Ay. Bu hafta da Çaykur Rize kendi sahasında galibiyeti yakın diyoruz Göztepe karşısında. Selim Ay'a şans verdik. Ve Adana Demirspor'dan Rasul.
Hı hı.
Rasul da hücumu seven bir savunma oyuncusu. Bütçesi de çok uygun. 5 milyon euro.
Hı hı.
Rasul'a yer verdik. Yedekte de Lucas Sen var Karagümrük'ten. Karagümrük bu hafta kendi sahasında Konya ile oynayacak. Karagümrük'ü de Konya'nın da form düşüklüğü olduğu için Karagümrük'ü de favori olarak görüyoruz. Orta sahaya geçtiğimizde Djokovic var Çaykur Rize'de. Hücumu seven bir orta saha oyuncusu ki zaten penaltıları da kullanıyor Çaykur Rizespor'da.
Evet.
Ona yer verdik. Berkay Özcan da biraz daha önde oynamaya başladı Emre Belözoğlu geldikten sonra. Böyle sürpriz goller atıyor ki hem aslında sadece Berkay değil hem Tolga Ciğerci hem Mahmut kim oynarsa orada bir tık daha önde oynuyor Başakşehir'de.
Hı hı. Hı hı.
Berkay'a şans verdik. Onun da bütçesi çok uygun. 5,5 milyon euro. Stambouli var Adana Demirspor'da. O da zaten sene başından beri istikrarlı performansını sürdürüyor.
Hı hı.
Yedekte Gezal var. Şu an Beşiktaş'ta ayakta duran belki de tek kişi.
Ghezzal'a şans verdik. Bir de Karagümrük bu hafta favori diyorduk. Kaptan olarak da Bertolacci'yi yazdık. Bertolacci'den bu hafta <clears throat> iyi performans bekliyoruz.
Abi seni çok kısa böleyim.
Bertolacci tabii.
Celil Eraslan hangi lig ben kaçırdım demiş. Sosyal Lig uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Sosyal Lig uygulamasında lige katıl bölümünden hep futbol yazıyorsunuz büyük harflerle ve bizim ligimize katılıyorsunuz. Ligimizde 2 hafta üst üste veya farklı aralıklarda fark etmez. 2 ayrı haftada birinciliği kazanan, ligimizin birinciliğini kazanan takıma 200 TL ödülünü veriyoruz. Bunun için de yapmanız gereken şey kanalımıza abone olmak tabii ki. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz.
Evet, tam doğrusu aslında şu belki.
Buyurun.
2 hafta ilk birinci olan aslında ödül hak ediyor, öyle söyleyelim yani.
Tabii, tabii, evet. Aynen.
Hemen forvet hattını da anlatayım. Gene Karagümrük'ten Pesic. Zaten bu sene Pesic de formda. Performansını devam ettiriyor.
Hı hı.
Çaykur Rize'den Amin Umar'ı aldık. Bu hafta Fenerbahçe deplasmanında gene ayakta kalmaya çalışan biriydi. İki pozisyona girdi Amin Umar. Zaten etkili de bir oyuncu.
Hı hı. Hı hı.
Malatyaspor'un da bu hafta kendi sahasında Alanya karşısında galip geleceğini düşünüyoruz. Dünkü yayınımızda da bunu söylemiştik. Kaptan Adem Büyük'e yer verdik.
Hı hı.
Tete hala sakatlığı tam geçmedi, oynamayabilir.
Hı hı.
Yedek olarak da artık bu hafta kazanmasını beklediğimiz Batshuayi var ki dün Dortmund maçında gerçekten inanılmaz kötüydü Beşiktaş ama gene Beşiktaş'a bu hafta da şans verdik ve Batshuayi'yi kadromuza aldık. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Yoksa hemen ikinci yayına geçebiliriz istersen Yavuz.
Abi ikinci yayına geçelim istersen. Zaten ortak aslında maçları değerlendirdiğimiz bölümde neredeyse oyuncularla ilgili de görüşlerimizi aktardık. Burada daha özel kadro önerilerimizi yapıyoruz. Bence gayet iyi bir kadro. İnşallah bu hafta yakıtla şöyle bir devam edelim istiyorum.
İnşallah. İnşallah. Tamamdır.
O zaman teşekkür ederiz. Hemen ikinci yayınımızla devam ediyoruz. Bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.